Ee, çok çabuk öksürdüğü, derin nefes aldığı için ve mobilize olabildiği için, yani ameliyat sonrası hemen ertesi günü koridorda uzun yürüyüşler yapabildiği için bu hastalar bir kere hastanede daha az kalıyorlar. Yani normal bir bypass cerrahisi sonrası yoğun bakımdan servise çıktıktan sonra bir hafta bir kalış gerekirken bizim hastalarımız genelde dördüncü gün taburcu oluyor. Taburcu olduktan sonra çok daha büyük bir üstünlük başlıyor. Bir bypass cerrahisinin aslında toparlanması en az altı ay süren bir cerrahi. Bunun da bütün sebebi göğüs kemiğinin açılması ve bacakta uzun bir kesinin olması. Ama biz bunları yapmadığımız zaman hastalar bir an önce normal hayatına dönüyor. Bizim mini bypass yaptığımız birçok hasta hastaneye kendi arabasıyla geliyor ve beşinci gün kendi arabasını kullanarak evine geri dönebiliyor. Hastalarımızın büyük bir çoğunluğu onuncu günde ya da ikinci haftada işbaşı yapıyor. Burada önemli olan iki tane hasta grubu var. Bunların birisi kırılgan hasta grubu dediğimiz hasta. Yani biraz önce bahsettiğim gibi yüksek kilolu, kontrolsüz şekerli, ağır akciğer hastalıklı, ileri yaşta, kadın hasta. Bu hasta grubu gerçekten iyileşmesi, toparlaması zor bir hasta grubu ki bu travmayı azalttığımız mini bypass yöntemiyle bu hastalar çok hızlı toparlıyor.